Maalesef şey, kum'a düştük. Uzgunuz, çok uzgunuz. Ee, maçla ilgili e, maça kötü başladık. Ama sonra toparladık ve e, oyun olarak e, kontrol bizde. Yine de e, çok pozisyon, çok fırsatlar bulduk. Yine atamadık. Daha önce e, maçı bitirebilirdik. Maalesef olmadı. Uzgunuz. ne diyorsunuz? Şu atlam, işte e, Evet şeydi ben o anda e, tam dondum o pozisyonu görmedim şey yardımcılar bir şey söyleyecektim hiçbir şey olmadı sonra oyuncular beni yanıma geldi belki bu fair play değildi ama sonra bizim yukarıda yöneticiler dediği şeydi ve e, normal pozisyon sonra ben de şey bağırdım orada oyunculara e, devam etsin oyunu ama öyle karar aldılar. Evet orada belki onlar. E, bilmiyorum nasıl suçu şey bir şey hissettiler onlar da şey <laughs> yapmışlar böyle şeyler. Bunlar arkadaşlar bugün e, Göztepe karşısında e, bir bir son eren bir maçımız oldu. E, Göztepe buradan çok geçmiş olsun diliyorum. Bugün e, kesinleşilikten düşmeleri. E, maça baktığımızda maçın ilk yarısına oyun anlamında biz daha çok e, topa sahip üretmeye çalıştık. Ee, i̇kinci yarıda, birinci yarıda gösterdiğimiz performansı ikinci yarıda e, gösteremedik. Değişiklikler yaptık. E, dörtlü defansa döndük. Papin'in e, hafif bir sakatlığı vardı. Zaten e, maçtan önce de başlayalım onunla başlamayalım diye düşüncelerimiz vardı. İkinci yarıda bunu değişti. Dörtlüye döndüm, e, döndüm. Söylediğimiz gibi. Ama istediğimiz verime tam alamadık ikinci yarı. Ee, aslında son 10 dakika daha heyecanlı oldu Geçmiş 80 dakikadan ee, Son 10 dakika içerisinde e, Fair Play göstergesi gösterdi e, Göztebe Ama orada e, Hava topunda bizim futbolcular rakibe topu bırakırken Baskı uygulamadı e, Soner Kendi inisiyatı alarak kaleye bir şut gönderdi, neticesinde gol, golle sonuçlandı. Bu tabii bizim takım rakibe basmadığından düşüncelere topu defansa geri oynayıp, ondan sonra oyunu o şekilde kurmaları e, gerekirdi aslında. Fair play adına konuşursak. Ama ondan sonra Göztepe gösterdiği fair play, topu bize bırakıp e, ondan sonra birbirine oyun gelmesi Ondan sonraki penaltı pozisyon Gaziantep futbol takımından futbolcudan gösterilen fair play. Mami'nin topu dışarı vurması. Nitekim maç berabere bitti. Genel anlamda baktığımızda son haftalara geldik. Performans olarak futbolcularda da tabii ki fazla, biraz daha fazla istek, arzu bekleyebiliriz ama Şimdi bir hedefiniz olmadığında ve hedeften uzaklaştığınızda maalesef böyle bir tablo ortaya çıkabiliyor. Soru var mı? Öneyip. Hocam Emre Batlı'nın, Kulin'in tartışmaları tercihi var. Etmeli, itip ayırmam, üzeri çarla oynuyor. Bunu da hiç düşünemedim. Vallahi ona fazla bir şey söylemeyeceğim. Onların doğal hakkı yorumlarını, düşüncelerini söylemek. Sakin Olması gerektiğini düşünüyorum. Ben sakin kalmaya çalışıyorum. Ee, yönetimimize e, konuştuğumuz, daha doğrusu geçen hafta bir açıklamam oldu. O açıklamamla ilgili zaten önümüzdeki hafta yönetimle oturup, e, önümüzdeki senenin e, gidişatının planlanmasını yapmamız gerekiyor. Sadece bunu söyleyebilirim. <laughs>